Merhabalar. Bu dersimizde anahtar kelime araçlarını, anahtar kelime kullanırken nelere dikkat etmeliyiz ve yukarı sıralarda anahtar kelimeler yardımıyla nasıl çıkabiliriz? Anahtar kelime tercih ederken neler yapmamalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak anahtar kelime sizi SEO stratejilerinde ve arama motorlarında en üst sıralara çıkaracak şeylerden bir tanesidir. Rakiplerinize karşı bir adım öne geçirecek etkenlerin başında bence anahtar kelimeler geliyor. Bu anahtar kelimeler sizin sitenize daha çok trafik de çekebiliyor, sizi daha gerilere de atabiliyor. Önceki derslerimizde bahsettiğimiz o anahtar kelimeler içerisinde vaat ettiğinizi verin demiştim. Bunu yapmadığınızda gerilere de düşebiliyorsunuz ama bunu doğru şekilde kullandığınızda nasıl oluyor? Ya da sesli arama özelliğinde anahtar kelimeler ne gibi katkı sağlıyor? Bunlardan bahsediyoruz. Şimdi etkili anahtar kelime araştırmasıyla popüler, karlı bir niş belirleyebilir, ilgili pazarları bulabilir, sitenize trafik çekmek için belirli konularda arama motorlarında iyi sıralama yapabilir ve pazarlama etkinliğinizi artırarak ürünlerinizi veya hizmetlerinizi tanıtabilirsiniz. Şimdi siz bir markasınız, hatta estetikten girelim. Estetik yapan bir doktorsunuz. Kendi işletmeniz için bir yazı yazıyorsunuz. Orada estetik olarak attınız anahtar kelimenizi ya da burun estetiği, işte ne bileyim İstanbul'da burun estetiği tarzında anahtar kelimelerinizi kullandınız doğru şekilde ve belirli bir süre bekledikten sonra, daha öncelerinde şöyle oluyordu, işte 20 anahtar kelime var, şu kadar fiyata veririm, 30 anahtar kelimem var, şöyle satarım tarzında şeyler oluyordu. Bunlar anahtar kelime bazlı çalışmalar oluyordu ve anahtar kelime odaklı yapmış olduğunuz SEO stratejileri doğal SEO stratejileri değil. Bundan kaçınmaya çalışın. Sadece anahtar kelimeyle bitmiyor şu anda. Günümüzde durum çok farklı. Google'un algoritması her geçen gün gelişiyor. Şimdi ikinci slaytımıza geçelim. Anahtar kelime analizi, uzun anahtar kelime demişiz. Bu sesli arama özelliğinden sonra gelen bir şey. Şimdi estetik dedik ya az önce. Siz o yazı yazarken estetik anahtar kelimesini kullandınız çok fazla. O yazı estetikle alakalı bir yerlerde çıktı. Ama estetik çok genel bir konu. Burun estetiği olabilir, ne bileyim farklı şeylerde estetik olabilir. Bu yüzden o kadar otoriter siteler var bu konuyla alakalı. Onları da bırakın. Daha altlarda bu konuyla ilgili yazan çok fazla site var. Çok fazla insan var. Sizin bu anahtar kelimeyle yukarı sıralarda yer edinmeniz çok zor. Otoriter siteleri geçmeniz çok zor. Ama siz Muğla'da burun estetiği yapan güvenilir yerler diye bir yazı yazdınız. Orada çıkabilir ya da İstanbul'da burun estetiği. Bu şekilde yaptığınızda sizi daha çabuk bulabilirler. Bu sesli arama özelliği geldiğinden beri insanlar arattıkları şeyleri kısa kısa değil de normal konuşma şeklinde aratıyorlar. Konuşma dilinde aratıyorlar ve daha uzun oluyor. Bu yüzden uzun anahtar kelimeler kullanmanız siteniz için yararlı olabilecektir. Ama bu anahtar kelime kirliliği yapmamaya da dikkat edin. Geçiyorum, anahtar kelime analizi var. Firmanız kullanıcılardan beklentileri doğrultusunda. Şimdi bir villa kiralayacaksınız. O villayı kiralarken kimle görüşürsünüz? Şirketin yetkilisiyle mi? Hayır. O şirkette çalışan kişiyle. İsteklerinizi o kişiye belirtirsiniz. Neler olması gerektiğini, neler istemediğinizi. Bunu şirketin başındaki kişi bilemez. Bu yüzden kullanıcıların beklentisi doğrultusunda olması gerektiği için bir tarafın kullanıcıları dinlemesi ve bununla ilgilenmesi gerekiyor. O kullanıcılar ne istiyorlar, neyi aratıyorlar, öğrenmek istedikleri neler, onların sorularına cevap vermeye çalışın. Kelime analizi nasıl yapılır? Bunun için pek çok uygulama var. Hatta şöyle göstereyim. Bakın, ben Google Trends'i kullanırım ama en çok da anlık kullanıcı sorgularını kullanırım. Ne olduklarından bahsedeceğiz. Google Trends Google'a bağlı bir web sitesi. Orada veriler veriliyor ama ben bu verilerin doğruluğu hakkında biraz tam olarak doğru olduğunu söyleyemem. Biraz inceledim. Ama Google Trends'i yine kullanabilirsiniz. Ücretsiz olduğu için gayet iyi. Anlık kullanıcı sorguları dediğimiz şey, arama motoruna girip de mesela bitki yazdınız. Bitki çeşitleri diye orada bir öneri çıktı en üstte. İlk sırada çıktı. Bu en çok aratılan anahtar kelimedir. Bunu kullanabilirsiniz. Ben bunu YouTube'da başlık atarken falan kullanıyorum. YouTube'un arama motoru da sürekli kendini yeniliyor günlük olarak. Buna dikkat edebilirsiniz. Google anahtar kelime planlayıcı var. Yine bu da aynı şekilde. Ahrefs var. Bu da ücretli. Yalnız bunu da kullanabilirsiniz. Anahtar kelimeleri ve hacimlerini detaylı bir şekilde sunuyor sizlere. SEMrush var. Anahtar kelimeleri ve aranma hacimlerini detaylı bir şekilde sunuyor yine bu da. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. O web sayfalarını bir arama yaptığınızda alt kısımda kullanıcılar şunları da aradı diye bir seçenek var. Yine orada da Google size aslında anahtar kelime sunuyor. Onlara da bakabilirsiniz. YouTube kullanıyorsanız da ben vidIQ'yu falan anlatmıştım oradan. Onlara bakabilirsiniz. Yine anahtar kelime araçlarından bir tanesidir. Bu anahtar kelime araçları çok fazla. Siz yine dediğim gibi en doğru olanlar anlık kullanıcı sorgularıdır. O Google'un arattığınızda çıkan kelimeleridir. Ben çoğunlukla onları kullanıyorum. Bugünlük videomuz buraya kadar. Anahtar kelime analizleri gelmeye de devam ediyor. Videolarda nasıl yapmanız gerektiğini de detaylı şekilde anlatıyorum. Diğer SEO videolarımıza da bakabilirsiniz. İyi seyirler.